Biz yirmi beş yıllık evliyiz. yirmi beş yıllık hasret içerisindeyiz. Eşime dedim hadi kalk gidiyoruz. Nereye ya dedi. Kalk gidiyoruz. Vardık kuruma. Dedik böyle böyle biz zaten kurumla irtişamız vardı. Dediler o zaman en hızlı size koruyucu aile yapalım. Ve hemen Allah razı olsun en kısa sürede de bizi evlat edindirdiler. Yani şu an bir yıl oldu. Kendi evladımızdan belki bu kadar şey olmazdı. İyi ki olmuşuz koruyucu aile. Teşekkür ediyorum ben devletimize de. Böyle bir imkan sunduğu için, böyle bir bize fırsat verdiği için.
En önemli yönü ufak bir çocuğu güzellikle, güzellikle, temiz bir kalple, iyilikle büyütebilmek benim için. Do- yanlışla değil de hep doğruya sürükleyebilmek o çocuğun kalbini, fikrini. Yani Necip bize çok şey oldu ya. Huzur oldu, mutluluk, sakinlik, her şey. Bence olsunlar derim. Küçük bir bedene dokunuş yapsınlar derim. O dokunuşlar güzellikle büyüsün. Çocuklar yani gerçekten güzel bir çocuk olarak çıksın. Hani çocuklar yalnızlık duygusu yaşamasınlar, anne babasızlık duygusu yaşamadan büyütebilsinler isterim yani. İyi ki devletimiz de böyle bir şeyler sunmuş.
Evet.
Devletimizden Allah razı olsun yine de. Yani devletimiz bunları yapmasa, ortaya koymasa bizler bu işleri nasıl yapabileceğiz? Devletimizle bağlı her şey. Devletimizin canı sağ olsun.